Easy go.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ee, iyi bir oyun sergilemeye çalışacağız takım arkadaşlarımla birlikte. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız sizin için. Umarım çektiğimiz bu videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Aa, lazer vardı. Oyun kastı. Dikkat edin. Araba geliyor. Geldi bu tarafta. Eve çıkıyor muhtemelen. Dikkat edin. Ahmet. Senin. Ahmet birini aldım. Dikkat et. Dikkatli ol Ahmet. Nerede lan? Burada. Ah be. Ulan Ahmet sen sen nasıl bittin lan? Rush.
Şeydeki evlerin oradalar.
Geliyorum abi, etrafından dönelim o zaman onun. Abi direkt gir mevzu, zaten bizi bekleyen var. Etraftan dönelim. Bak şu tarafta bir yerdeler.
Enemies ahead. Watch out.
Bir tek şurada var abi.
Watch out.
Dön e- etrafında dön.
İşaretledim burayı.
Bak adam burada.
Binadalar.
Enemies ahead. Watch out.
Sağa dön, sağa. Durma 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 durma, dönme.
Bir gün
Dön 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 dön. Tamam bittiler.
Tamam.
Bittiler, dön.
Gel.
tamam.
Uzaklarda arama.
Toplanın.
Lan çok güzel döndüm be.
Güzel döndün mü?
Aa, sağda araba var, sağda araba var.
Enemies ahead!
Aynen tamam.
Çok iyi. Abi niye
Dur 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 adamı kaldıralım dur.
arabayı niye çarptın direkt?
Ben arabadan atlardım yanlışlıkla ya.
Ben bilerek çarptım devrilsinler dedim.
Ama abi bak hemen.
Abi adamda kar var. Abi yukarıdakileri unutmayalım.
Yukarıdakiler bitti bitti. Onlar var, biz varız. Başka kimse yok. Bir tane et attım. Ağacın oradaki net attım. Kaçtı o.
Watch out!
Bak sağ taraftan ben ağacın oraya bakıyorum, tamam mı?
Watch out!
Siz sol taraftan bakın. Ağacın oradaki kaçtı abi.
Neredeler?
Abi, abi düşme ya. Düşme. Kaldır adamı, kaldır. Kalkma Hakan abi bak. Neredeler?
Bizi arkalayacaklar mı? Z yönünde.
Yere yattılar.
Neredeler nerede?
Enemies ahead!
Abi arkamızda arkamızda arkamızda.
Araba.
Adam adam burada lan. Lan nasıl öldük biz bunları ya?
Geldi.
Al.
Helal, çok iyi. Bir kişi daha var, bir kişi daha var, bir kişi daha var. Tamam, buraya gel.
Gel içeri gel. İçeri gel.
Abi canınızı basın. Canım çok az.
Tamam dur. Kendine bas sen de.
Can bas.
Onlar da iki baygın yukarıda.
Üst katta, üst katta, üst katta.
Bomba geliyor.
Heh.
Öldüler.
Abi yemin ederim var ya, öyle yerlerde gidiyorsun ki. Aa, araba burada, araba burada.
Evet.
Dur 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 dur. Dur geri dön geri dön. Tamam tamam öldüler.
Dur sıkma sıkma sıkma. Araba patlayacak.
Aa, işaret bir şey.
Çekleri var lan.
He, fişekli. Patlatıyorlar lan arabayı.
Patlatsınlar ya.
beş elli altı versene kızım.
Marked a location. Location.
beş elli altı.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Hakan çabuk. Aha geliyorlar.
Patlattılar mı?
Cover al, cover al, cover al.
Bayılt, bayılttım birini.
Helal. Basalım mı?
Yok yok, nereye basıyorsun? Dur ya.
Tamam. Yerimde duramıyorum. Nasıl olacak? Nasıl?
Alanda kalacaklar.
Arkamıza bak, arkamıza. Arkamıza bakın.
Tamam.
Arka bende, arka bende.
Tamam iyi, sen arkaya bak kardeşim.
Arkayı ben koruyorum. Ben gidiyorum.
Hakan abi arkaya bakıyor o zaman, tamam. Hadi.
Birini bayılttım.
Helal lan.
Tamam tamam, devam böyle.
Ben de vurdum ha.
Bunlar basmazsak habire kalkacaklar bunlar birbirlerine. Ben derim ki bunlara zurna taktiği şey, drone taktiği.
Hayır hayır, hiçbir şey yapma. Kal burada.
Bir daha sıkırsan basacağım.
Basma basma basma.
Ya şu- basma.
Kal burada, basma.
Tamam basmayayım ben. Tamam. Tamam basmayayım.
Bak şu tarafa ben...
Ama yerimde duramıyorum oğlum.
Watch out! Watch out! Watch out!
O, ta- o taraf bende, tamam mı? O taraf bende.
Yerimde duramıyorum.
Arkaya bakıyorum ben.
Abi sıkmasana.
Kaçıyor kaçıyor öldü.
Şş, boş beleş.
Öldü.
Helal. Helal.
Boş beleş sıkmayın bak, merminizi, merminizi bitirmeyin.
Hepsi öldü lan.
Yok.
Bittiler bittiler gelin.
Kanka hepsi öldü.
Nasıl hepsi bo bombaladılar mı kendilerini?
Bittiler bittiler. Bitti lan.
Aga biri birini şurada öldürdü herhalde.
Watch out!
Sağdan açılıyor mu?
Bence sol binaya dalalım.
Marked a location.
Şuraya girelim ben.
Location.
Biri benle gelsin, ikiniz oraya gidin. Bir, birimiz sağ, sağlı sollu girelim.
Ben sağ taraftayım.
Adem gel biz de soldan girelim kanka.
Tamam gel Ali.
Adam çatıda.
Hangi çatı? Ali dikkat et.
Bizim binadaki çatıda.
Ali çok açıktasın.
İşaretleyeceğim. Oha.
Ne?
Önümüzdeki bina. Çatı. Tam önündeki bina, bir numara iki kişi var çatı.
Üste mi? Ali'nin üstünde mi? Ali çıkma.
En alt üstünde aynen.
Gel gel.
İki kişi.
Ali çıkma dedim ya.
Yani
O ne?
Canı yok, canı yok birinin.
Yani yok, o kadar vurdum. Bir kaldı.
Aldım. Aldım tamam, ikisini de aldım.